Record, you can talk. What happened here?
Okay.
It's 1st of December 2024.
Hindistan cevizi gerçekten çok tehlikeli olabiliyor. Şöyle göstermek istiyorum size. Ön camı patlatmış. Biraz önce fark ettik. Şimdi yola çıkacağız. Şöyle de bir şey var. Sadece arabalara hasar vermiyor. Bazen insanlar da yaralanabiliyor bundan. Gerçekten çok tehlikeli. Kokonat ağaçlarının altında çok fazla vakit geçirmeyin derim size. Yummy, yummy. Evet, yolculuğumuz başladı. Abidjan'a doğru gidiyoruz. Papayamız var. Çok lezzetli. Ön cam kırığı gibi ufak aksilikler bizi durduramadı. 6 saat kadar sürecek bir yolumuz var buradan. Biz şu an San Pedro'ya yakın bir yerdeyiz ve Abidjan'a doğru gidiyoruz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> <laughs> Merci, merci.
Brand new.
Oh. Yakıt almak için durduk.
La Blanche. La Blanche.
Arabamız temizleniyor.
Voila. <laughs> Sokak satıcılarından yemek aldık. Orası çok karanlıktı. Şimdi arabada çekim yapıyorum. Ben açake yedim. Balık yedim. Sonra böyle haşlanmış yumurta aldık. Haşlanmış yumurta yedim. Mısırımız var. Mısır. Eggs. <laughs> Corn. Evet, mısır. Şu an bir de pişmiş muz yiyorum. Biraz farklı bir muz bu. Pişirilebilen bir muz. Tatlı niyetine. Kocaman ekmek aldık bir de. Hastaneye geldik. Geç bir vakit ama bir şeyler var. Beraber Abidjan'a geldiğimiz arkadaşımız ateşi vardı ve test uyguladık. Büyük ihtimal sıtma, hastaneye gitmesi ya da ilaç alması gerekiyor. Test için buraya kan örneği damlatıyorlar. Diğer tarafı ise bir solüsyonu var. O solüsyon konuyor. Bu kırmızı bölgede iki tane siyah çizgi oluşuyor. Şu an iki tane, bilmiyorum görebiliyor musunuz? İki çizgi oluştuğunda pozitif olduğunu anlıyoruz. Dün uzun zorlu yolculuktan sonra arkadaşın evine vardık. Şimdi Mira ile birlikte alışverişe çıkacağız kahvaltı etmek için. Mira. Bonjour. Bakalım neler varmış burada. Oo.
On prend des papayes.
Eh, y a papaye.
Tu joues à quoi?
Ludo.
Comment?
Ludo.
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 On joue comment, Ludo? Tu m'expliques?
Pas expliquer maintenant.
Je connais pas.
Elle connaît pas. Elle a fait seulement. Ah, haricot vert.
Bir sürü meyve sebze aldık. Toplam 3000 frank tuttu. Buranın en güzel yanı her yerde ekmek bulabiliyorsunuz. Baget ekmek. Mira burada zeytinyağının çok pahalı olduğunu söyledi. İtalya'dan getirmişler zeytinyağını. Bu turuncu patlı patates, tadı biraz bizim kabağa benziyor. Bal kabağına. Pişirildiğinde de böyle bir rengi var.
Oh, attends, je sais pas s'il faut.
Mira'nın kızı ile yemek yapıyoruz. İçerisine domates püresi koydu. Sarımsak koyduk. Bakalım. Herhalde şurada peynirimiz var. İki çeşit peynirimiz vardı. Patatesleri eziyoruz. Patata.
Patata.
İçine un koyduk ve yoğuruyoruz. Yaptığımızın ismini öğrendim. Gnocchi yapıyormuşuz. Gnocchi. Nur yoruldu yoğurmaktan. Hazırladığımız patates hamurunu küçük parçalar halinde kesiyoruz.
And you need to do something like this roll. It's not working. <laughs>
<laughs> Who know how to do it?
Maybe too much flour. Yeah, maybe too much flour because normally you roll and there is the fork.
Non, je sais pas faire.
Give me this. Normally it was
Your fault because you put maybe
too much flour.
too much flour.
Oui.
So yeah, something like that.
Okay. Yaptığımızın şöyle bir şekli olması gerekiyormuş. Yeni bir teknik gösterdi Nur. Buraya koyuyoruz. Bastırıyoruz. Sonra yuvarlıyoruz. Ve sonuç bu.
Ooh, nice.
Çok güzel. Bir dakika pişiriyoruz. Bunlar önce dibe çöküyormuş. Sonra yukarı çıktığında yaklaşık bir dakika sonra alıyoruz. Gnocchilerimiz hazır. Bu gece terasta uyuyacağım. Güzel bir bahçe manzarasıyla.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing.
Sabah uyandım, duş aldım ve Nora'nın oyuncaklarıyla oynuyoruz. Bir ev inşa ediyoruz. Alışverişe gidiyoruz. İlk geldiğim gün bu markete gelmiştim. Yine Mira ile aynı marketteyiz. Güzel bir market, her şey var. Çok şirin.
This is imported. And you can see it with the price. All this is imported.
I like.
Look at the price. No, this price.
Wow.
Tomato in the world, because the tomato here have no taste. But yeah.
Domates alıyoruz. Yaklaşık 500 frank. Fesleğen aldık.
They have a lot of seeds inside, white seeds.
Kod numarasına girerek etiketliyoruz.
20, 20, 28.
Numaralarsa üstünde yazıyor. Burada salatalık 565. Çeşit patates var. Fiyatları göstereyim size. Şu kıvırcık 250, domates 550. Evet, patlıcan 695. Bunlar kilo fiyatları. Sarımsak. Sarımsak herhalde 2050 olması lazım kilosu. 2490 patates. Kendime kurkuma ve biraz da sarımsak aldım. Muz ucuz 425. Avokado 990. Papaya 750. Hindistan cevizi 290. Burası Fransız sömürgesinde kaldığı için bol bol ekmek var. Makarna fiyatlarına bakın. 1700, 1400, 3200, 2500. Sularda yaklaşık 300-400 gibi fiyatlar var. %100 meyve suyu 1650. Coca-Cola'lar da böyle 400'e. Şu büyük boy 800, 950. Sensodyne'ler 3350.
Pour faire sa placali. Pour lui montrer qu'est-ce que c'est.
Ah, c'est fait avec de la
Evet, burada futu diye bir yerel bir lezzet tattık.
Foutou is the
Manioc and banana.
manioc banane.
Banana.
Banana.
banana, but a lot of banana.
Oh, good.
Vraiment, je vous fais goûter.
Yemeğimizi yedik. Üzerine kahvemizi de içtik. Bahçede bir orkide gördüm. Açeke arıyoruz.
Ah, c'est là, c'est vrai?
Manyok ya da kasava dediğimiz patatese benzeyen sebzeden yapılıyor. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi eve geldik ve aniden güçlü bir yağmur başladı.
Tu le manges après.
Yumurtamızın kafasını keseceğiz.
Take it off, take it off. Yeah.
Ya başarılı. Kafasını aldık. Bisikletle gezmeye çıkıyorum. Bisikletle kava dedikleri bu yere geldim. Burada hediyelik eşyalar, müzik aletleri gibi şeyler satıyorlar. Bonjour. Ça va bien. Bir tane djembe aldım. Dönüyorum. Bisikletimle beraber. Bugün son gün. Akşam yemeği yiyip arkadaşlarla sonra havalimanına doğru gideceğim.
Bugün Fildişi Sahili'ndeki maceramız sona eriyor. Param kalmıştı. Kokonatlı bir tart aldım. Bir muffin aldım çikolatalı. Bir de kahve. Toplam 4000 tuttu. Fransızca da olsa size fiyat listesini göstereyim. Bagaj teslim etmek için çok uzun zaman bekledim. Herkes yığınla bagaj getirmiş. Neyse ki geçtik. Uçak bir saat kadar gecikti. Herkes kalkıp şöyle karşıda bekliyor. Herhalde bir yarım saat kadar daha bekleyecekler. Hiç gerek yok yani. Herkes aynı zamanda zaten gidecek. Ben oturmayı tercih ediyorum. <laughs> Sayamadım ama herhalde bileti 6 defa kontrol ettiler. Herkesin.